Addis Ababa.
Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş.
Kızım.
Efendim anneciğim.
Anneannen hasta biliyorsun. Ona yaptığım kurabiyeleri ve ormandan topladığım şifalı bitkileri götürür müsün?
Tabii götürürüm anneciğim.
Küçük kız her zamanki gibi kırmızı pelerini üstünde, şapkası başında yola çıkmış.
Tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma kızım.
Diye seslenmiş annesi arkasından. Kırmızı başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş.
Buraya neden tavşan ormanı diyorlar acaba? Yol boyunca hiç tavşan görmedim.
Kırmızı başlıklı kız çiçeklerle dolu bir yolun başına gelmiş. Rengarenk çeşit çeşit çiçekler varmış etrafta.
Anneanneme biraz da çiçek toplayayım. Çok sevinir.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen atılmış ve sepetten dökülen kurabiyeleri toplamış, küçük kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hiç beklenmedik davranışından dolayı çok şaşırmış.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun küçük kız?
Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil. Bu yüzden ona kurabiye ve şifalı bitkiler götürüyorum.
Öyle mi?
Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes öyle der.
Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla.
Tam bu sırada yaklaşmakta olan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız bir an etrafına bakmış, kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. Bu sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş.
Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir. Ben de uzun zamandır buralarda dolanan bir kurdun peşindeyim.